Büyük İsrail kurulması adına İsrail'in önü açılıyor. İran'la İsrail arasında patlak verecek bölgesel bir savaşın nükleer bir savaşa gideceğini öngörebiliyoruz. Bana göre bu suikast İran'a yaradı. Birilerinin İsrail'e, Netanyahu yönetimine dur demesi gerekiyor.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz akademisyen ve yazar Güney Ferhat Batı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş gördük Melis Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Tabii ki son haftalarda gündemimizdeki en önemli konulardan biri Hamas lideri Haniye'nin suikast sonucu öldürülmesi. Çok sayıda üzerine yorumlar yapıldı, fikirler üretildi. Ama ilk olarak şu soruyla başlayalım dilerseniz. Haniye İran'ın göbeğinde suikaste kurban gitti. Burada bir ihmal söz konusu muydu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Melis Hanım, öncelikle beni davet ettiğiniz için, nezaketiniz için çok teşekkür ederim. İsmail Haniye'nin suikastine baktığımızda aslında İran'ın Kasım Süleymani'den bu yana bir güvenlik endişesi ve bir güvenlik zafiyeti olduğunu görebiliyoruz. Bugün İsmail Haniye dediğimiz kişi Hamas'ın önemli öncü ve liderlerinden birisiydi. İran'ın ortasında, göbeğinde e, İsrail strateji kurumları Mossad tarafından suikaste uğratılması ve bunun içerisinde maalesef hafta içi de hem ulusal basın hem uluslararası basından duyduğumuz ve okuduğumuzda İran rejim güçleri içerisinde Mossad'a ve İsrail'e çalışan ajanların olduğunu, bunların da üst düzey olduğunu öğrendik. İsmail Haniye'nin İran'ın göbeğinde öldürülmesi aslında İran'a da şu hakkı getiriyor. Uluslararası hukuk açısından meşru müdafaa hakkı getiriyor. Ve bu meşru müdafaa hakkını İran'ın Birleşmiş Milletler'deki temsilcisi zaten gece apar topar B M toplanarak biz bu meşru müdafaa hakkımızı kullanacağız dedi. Yalnız bunu topyekün kullanabilme imkanları yok. Çünkü zaten bölge ateş yeri ve bir kıvılcıma bakıyor. Bu kıvılcımın topyekün tüm İngilizlerin tabiridir Orta Doğu. Biz Türkler Yakın Doğu diyoruz genelde. Yakın Doğu'nun hepsini savaşa sürükler. İsmail Haniye'nin Tahran'da öldürülmesi İran için ve İran devlet ve strateji kurumları için büyük bir zafiyet oluşmasının da yanında İran'ın artık şapkasını önüne koyması lazım. Nasıl şapkasını önüne koyması lazım? Şöyle ki, bugün İran dediğimiz İslam Cumhuriyeti nükleer reaktör gelişimi için, yani nükleer bomba üretmek için gelişim gösteriyor. Bugün nükleer bomba ve nükleer reaktör için gelişim gösteren bir ülke maalesef stratejik kurumları, istihbarat kurumlarında nasıl bir sızma olduğunu görebiliyoruz. Bugün bir ülkenin, bir devletin stratejik kurumlarında sızma olursa bu değil Tahran, gün gelir İsrail sizin manevi lideriniz olan Hümeyni'ye kadar yaklaşabileceğini göstermektedir. Bu minvalde şunu söyleyebiliriz.
İran'ın bundan sonraki süreçte vereceği tepki çok önemlidir. Çünkü siz de biliyorsunuz artık İran'ın vereceği tepki espriye dönüşmüştür. Hatta fıkralara kadar inmiştir. İran nasıl yapacak? Nasıl vuracak İsrail'i? İzin mi alacak? İsrail'e haber verip de mi İsrail'i vuracak? Bunların hepsini konuşuyoruz. Yani İran'ın İslam Cumhuriyeti'nin aslında bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ilan edilen İran İslam Devrimi'nden bu yana modernizasyon kısmında, güvenlik ve savunma bağlamında da kendini yenilemesi lazım. Ancak yenileyemiyor. Neden yenileyemiyor? Ambargolar var. Uluslararası ambargolar var. Bugün İran'ın tek müttefiki Rusya Federasyonu. Bir nebze de olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti silah ve savunma konusunda pek yardımcı olamıyor. Çünkü uluslararası ambargolar var. Ancak Rusya Federasyonu Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan da kaynaklı olmak üzere İran'a her türlü desteği veriyor. Zaten hafta içi İran'ın e, Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı olan Şoygu tarafından, Türk kökenlidir, kendisi Kırım Tatar'dır. E, büyük bir destek vereceğimizi ve sinyal bozucu olan elektronik harpla ilgili her şeyi konuşlandıracaklarını İran'a ve tüm ulusal ve uluslararası basına söylediler. Bunu niye söylediler peki? Çünkü İsrail'in ve İsrail'in müttefikleri olan A B D, Avrupa Birliği, İngiltere'de karşı bir e, cevap verecekler.
Hı hı.
Bu karşı cevaba binaen elektronik harp sistemini bozmak adına İran'a destek verecekler. Yani sadece şuradan görebiliyoruz bu anlattıklarımdan. İsmail Haniye'nin Tahran'da suikasta gitmesi anormal bir şey değil aslında. Normal bir şey maalesef. Çünkü İran İslam Devrimi ve İran ordusu kendini yenilemedi. Modernizasyon konusunda. Silah ve savunma sanayisini kastediyorum. Benim diyeceklerim bunlar.
Peki. Şimdi İran-İsrail arasındaki durumla ilgili sorularım da olacak ama öncesinde şuna da değinelim istiyorum hocam. Şimdi Haniye suikastinin altındaki nedenler tam olarak nedir? Burada Suriye iç savaşının olması ne derece etkili oldu sizce?
Şimdi şöyle, e, İsmail Haniye suikastine baktığımızda Orta Doğu jeopolitiğine bakmamız lazım. Orta Doğu jeopolitiğini kim ve kimler dizayn ediyor? Her şeyden öte bugün Suriye'de iki bin on birden bu yana bir iç savaş devam etmekte. Bu iç savaşın e, parametrelerine baktığımızda aslında Büyük İsrail'in kurulması adına Su, e, İsrail'in önü açılıyor. Ve İsrail'in önünün açılması için de Hamas'ın öncü lideri olan İsmail Haniye gibi birisinin de ortadan kaldırılması, biraz önce dediğim gibi İran e, savunma sanayisinin modernizasyonu için e, suikastın nasıl anormal değil normal olduğunu söylüyorsam, Lübnan'ın da Suriye ile İsrail arasında bir tampon bölge, tampon ülke ve devlet olarak düşündüğümüzde aslında İsrail'in Etrafında siyasi istikrarsızlık olan devletler ve ülkeler yaratılmak istiyor ve İsrail'in gitgide toprağını genişlettirdiğini söyleyebiliriz. Bu toprağının genişletilebilmesi için de Suriye gibi iç savaşta olan, şu anda Suriye üç parça ve Suriye'nin artık tek bir devlet parçası olacağı üzerine ben pek ihtimal vermiyorum. Bir Şam rejimi var. Şam rejiminin yanında bir Lübnan var. E, Lübnan zaten kendi ayakları üzerinde duramıyor ekonomi olarak. E, İsrail'in etrafındaki ülke ve devletlere bakıyoruz. İsrail'in yaşaması için, yaşam kaynağı bulması için tüm Orta Doğu yeniden jeopolitik olarak dizayn ediliyor. Ve bunun içerisinde en önemli figürlerden birisi vardı. İsmail Haniye'nin de ortadan kaldırılması.
Hmm. Evet. Peki hocam, yeni bir konu başlığına geçelim istiyorum şimdi. Geçtiğimiz gün e, Lübnan İsrail'in kuzeyine roket yağdırdı. Hem Lübnan-İsrail açısındaki durumun ne olacağını hem de İran'ın burada az önce sizin de söylediğiniz gibi İran'ın planı ne olacak tam olarak? Aralarında bir savaş çıkacak mı? Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Öngörülerinizi merak ediyoruz.
Şimdi şöyle bir gerçek var Orta Doğu'ya baktığımızda.
Hı hı.
İranlar aslında İsmail Haniye suikastı ile birlikte birçok ulusal ve uluslararası yazarlar, uzmanlar, bizler de dahil şöyle bir eleştiride bulundular. Çok eleştiri var da asıl belirleyici eleştiri buydu. İran'ın bu Şii hilalinden vazgeçmesi lazım. Şii hilali dediğimiz hilal ta Doğu Akdeniz'e kadar İran'ın milis güçlerinin, İran'ın vekalet güçlerinin genişlemesini kastediyor. İran'a siz bunu sorduğunuzda İran diyor ki Siyonist rejime karşı ben bunu uyguluyorum. Tamam, evet, sen Siyonist rejime karşı bunu uyguluyorsun da Orta Doğu'daki Arap ülkeleri, hatta bundan Türkiye Cumhuriyeti de devleti de dahil olmak üzere rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. İran'ın Şii hilaliyle Siyonist rejimin genişlemesinin arasındaki fark sadece şu. Biri İslam'ı öngörüyor, biri de Yahudi Siyonist rejimi öngörüyor. Lübnan'a gelince, Lübnan her zaman İran'ın himayesinde olan bir vekalet güç olmuştur. Lübnan'ın bugün ekonomik olarak ayakta bırakan İran'ın destekleridir. Ancak şöyle bir şey vardır. Hamas'ın lideri en son iki hafta önce Kıbrıs'ın Güney Kıbrıs'taki Arator hava üssü var. İngiliz üssüdür. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beri onlarda kalmıştır. İsrail'e giden en büyük ve güçlü istihbarat Arator hava üssünden gidiyor. İsrail şunu diyor. Diyor ki ben aslında bu hava üssünden, Arator hava üssünden, Kıbrıs'tan gelen istihbarat ağı üzerinden İHA'larla, SİHA'larla ben Gazze'ye giden insani yardım gemilerini kontrol ediyorum. Tırnak içerisinde. Halbuki hayır, bölgenin hepsini kontrol ediyor. İngilizler ve Amerikalıların yardımıyla. Ve en son Lübnan'ın e, önde gelen lideri ve İran'ın da üst düzey yetkilileri Kıbrıs Rum yönetimi tehdit ederek gerekirse biz Kıbrıs Rum yönetimine biraz önce dediğiniz gibi roket yağdırırız. Ancak iş roket yağdırmakla bitiyor mu? Bitmiyor. Bugün Lübnan zaten ekonomik olarak çökmüş.
En son siz de bilirsiniz ki iki üç sene önceydi Lübnan Beyrut'taki patlamadan dolayı Lübnan halkı zaten ekonomik olarak dizginleri çökmüştü. Bugün geldiğimiz noktada İran'ın Lübnan üzerinden vekalet güç olarak İsrail'e karşı onu süngü gibi kullanması nereye kadar sürecek? Bu bir gerçek. Şimdi Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda artık bildiğimiz o büyük milyonlarca, yüz binlerce insanların ölümlü, ölümünün olduğu bir dünya savaşı konvansiyonel olarak yaşamayacağımızı biliyoruz. Asıl tehlike burada. Orta Doğu'da, Yakın Doğu'da İran'la İsrail arasında patlak verecek bölgesel bir savaşın nükleer bir savaşa gideceğini öngörebiliyoruz.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Bir de tabii ki biliyoruz ama tekrar sormak istiyorum. Bu suikaste Amerika Birleşik Devletleri'nin elbette etkisi var. Ama tam olarak ne derece etkili, Amerika'nın bilgisi ve dahili olmadan böyle bir suikastin yapılacağını düşünüyor musunuz? Açıkçası haberi olmadan bence hiçbir şey olmayacak diye düşünüyorum. Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Ya estağfurullah. Şimdi ben uzmanlık bilgim dahilinde güvenlik, savunma, terörizm çalıştığımız için uzun yıllar bilgi birikimim dahilinde bazı anekdotları da paylaşmak. Şimdi bugün İsmail Haniye'nin suikastinde Amerika Birleşik Devletleri'nin en stratejik kurumu Pentagon vardır. Bugün Pentagon'dan habersiz dünyada bir tabir vardır ya, kuş uçurtulmaz. Biz, biz de dahi şu anda bu stüdyoda yaptığımız kayıtlar, her şey onların arşivlerinde bulunuyor. Çünkü muazzam bir teknolojileri var yüzyıllardır ister istemez. Bugün A B D'nin Pentagon Stratejik Kurumu ki C I A diyorlar. C I A Pentagon'dan habersiz bir operasyonel yapamaz. Örtülü operasyon yapamaz. Zaten bugün İsmail Haniye'nin suikastine baktığımızda örtülü bir operasyona, tırnak içerisinde örtülü bir operasyon, darbe değil. Çünkü yıl, uzun yıllardır A B D C I A güdümünde Pentagon ana merkezi, ülkemiz de dahil olmak üzere birçok ülkede askeri rejim darbelerini gerçekleştirdi. Bugün geldiğimiz noktada ise İsmail Haniye'nin suikastinde Mossad öne çıkıyor. Ancak Mossad'a bu bilgi birikimin işte biraz önce söylediğim Kıbrıs Ağrator'dan, Kıbrıs Ağrator'daki istihbarat üssünü de şöyle söyleyeyim. Dünyada on sekiz ana istihbarat üssünden birisinden bahsediyoruz. Çok muazzam bir rakam. Yani on sekiz tane ana, yani düşünebiliyor musun? Dünyayı jeopolitik olarak döngüsünü düşün. on sekiz tane istihbarat üssünden en önemlisinden birisi. Bu istihbarat üssünden gelen bilgiler ışığında zaten İsmail Haniye'nin suikastı gerçekleştirildi. Ve Amerika bunun tam göbeğinde. Pentagon ise tam merkezinde. C I A ise zaten stratejik kurum olduğu için Mossad'la birlikte bilgi akışıyla bu suikastı gerçekleştirdi. Peki bu suikastın gerçekleşmesi, bunu farklı mecralarda, platformlarda da yazdığım için, konuşmalar yaptığımız için söylüyorum. Bu suikast İsrail'e mi yaradı, İran'a mı yaradı? Soru burada. Bana göre bu suikast İran'a yaradı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Neden böyle düşünüyorum derseniz, çünkü mağdur olan her zaman güçlüdür. Bu aynı zamanda uluslararası siyaset için katkısı şu olacaktır.
İran'a katkısı ne olacaktır peki?
İran tüm dünyada ambargolar yüzünden izole edilmiş bir ülke devlettir, değil mi? İran ne diyecek? Kasım Süleymani suikastinden sonra Irak'ta oldu. Çünkü onların Şahin generaliydi Kasım Süleymani. Ama Kasım Süleymani suikasti Irak'ta yapıldı. İran'ın yani ülke meşru müdafaa ülke içerisindeki sınırları içerisinde yapılmadı. Ama İsmail Haniye suikastı Tahran'da yapıldı. Diplomatik olarak baktığımızda diplomatik kurallar gereği de İran'ın meşru müdafaa hakkı doğuyor. Bu meşru müdafaa hakkı da İran'ı tüm İslam aleminde, İslam dünyasında da bak biz işte İsrail'i vurduk, haklı olarak da vurduk, haklı davamızın da peşindeyiz diye haklılığını ortaya çıkaracaktır.
Hı hı. Peki şimdi Türkiye açısından değerlendirelim istiyorum hocam. Türkiye'nin bu süreçteki tutumu ne olacak? Tabii ki siz de biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik açıklaması olmuştu. Nasıl Karabağ, Libya'ya girdiysek aynı şekilde onlara da yaparız şeklinde. Ee, ilk olarak bu sözünü nasıl yorumluyorsunuz? Bu cümle de çok farklı şekillerde yorumlandı. Bir de sizden yorum alalım.
Ee, son cümleniz güzel. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, demeci hakikaten sadece ulusal değil, uluslararası basında da gündeme oturdu. Dediğiniz gibi farklı algılandı. Nasıl farklı? Aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne kastettiğini e, farklı uzmanlık dallarında çalışan arkadaşlarımız olsun, hem akademik olsun hem araştırmacı uzmanlar olsun değinmişlerdir. Ben şöyle değinmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bunu bir fiilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ordumuzun gidip İsrail'le birebir e, bir cephe savaşı, göğüs göğüse savaşını kastetmedi aslında. Aslında neyi kastetti ben söyleyeyim. Bugün yirmi birinci yüzyıldayız ve yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinin bitmesine bir yıl kaldı. iki bin yirmi beşten kastediyorum. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde artık savaş stratejileri çok değişti. Savaş stratejilerinin değişmesinin altındaki neden istihbarat teknolojisinin ilerlemesi. İstihbaratın savaş stratejilerinde önemli bir ivme kazanması. Bugün Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, ikinci Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nı kastediyorum. Karabağ Savaşı'nı kastediyorum. Oradan kastettiği Sayın Cumhurbaşkanı aslında şunu kastediyor. Milli İstihbarat Teşkilatı, Genelkurmay İstihbarat Birimleri, aynı şekilde Emniyet İstihbarat Birimleri. Yani topyekün Türkiye'deki tüm stratejik kurumların istihbarat birimleri İkinci Azerbaycan-Türkiye Savaşı'nda bir fiil yer aldılar. Kimi sivil yer aldı, kimi de farklı veçelerde yer aldı. Bugün geldiğimiz nokta Sayın Cumhurbaşkanı'nın kastettiği şu. Siz her ne kadar Pentagon merkezli C I A ve Mossad işbirliğiyle yaparsanız da Türkiye Cumhuriyeti kadim bir devlettir. Ve bu kadim devletinde Teşkilat-ı Mahsusa'dan, günümüzdeki ismi oydu, bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'na kadar uzayan bir süreci vardır. Ve bu süreçte bunu daha çok istihbarat teknolojisiyle ve stratejik kurumlarla e, ilerleteceğini ve gereken cevabı böyle vereceğini kastetti. Yani birebir ordu gidip askerimiz savaşa girme yok, kesinlikle olmaz.
Savaşa girme gibi bir durum.
Zaten olmaması lazım. Çünkü dünya buraya evrilmedi. Çünkü bir ülkeyi, karşıdaki rakip ülkeyi, sizi düşman belirleyen bir ülkeyi veya devleti ekarte etmek için sadece elinizdeki orduyla yapmanız yeterli olmuyor. Örnek Rusya-Ukrayna savaşı. Bugün Rusya güçlü bir orduya sahip. Kızıl Ordu tarihsel olarak. Ancak bugün Rusya'nın bu kadar konvansiyonel silah kullanmasına rağmen Ukrayna'nın beşte birini, yani Doğu e, Ukrayna'yı ele geçirmiştir. Ki Rusya-Ukrayna Savaşı Şubat iki bin yirmi ikide başlarken onlardan birisi de bendim. Savaş kısa sürede başlar dedim. Ben hayır dedim. Bu, bu Yugoslavya'daki iç savaş gibi uzun sürer dedim. Rusya-Ukrayna Savaşı'na baktığımızda aslında konvansiyonel olarak Rus askerinin, ordusunun aslında bir yere kadar ilerlediğini görüyoruz. Emeline ulaştı mı? Bir nebze ulaştı. Bunun için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birebir İsrailli silahlı kuvvetlerle çarpışması imkansız. Niye derseniz zaten jeopolitik olarak Suriye var, Lübnan var. Yani ortada bir toprak parçası var ve bu toprak parçalarının da ulusal devletler var. Olması imkansız gibi bir şey. Yani biz sınır komşusu olmalıyız ki Türk Silahlı Kuvvetleri kara kuvvetlerini koysun. Ha, deniz kuvvetleri makuldur çünkü Doğu Akdeniz'den olduğu için. Ama Sayın Cumhurbaşkanı kastettiği benim dediğim gibi daha çok istihbarat teknolojisi üzerinden, stratejik kurumlar üzerinden biz gereken cevabı veririz kastediyor.
Peki hocam, yayınımızın sonuna doğru geliyoruz ama bu konuya da değinelim istiyorum, zaten konunun ana sebebi bu. İsrail'in Gazze'ye yönelik işgali devam edecek bu gidişle.
Maalesef.
Durmayacak mı İsrail sizce? Yani ne düşünüyorsunuz?
Bu soruyla çok değil, yani fazlasıyla karşılaşıyorum. Hem kendi ailemde, hem komşularım, hem öğrencilerim, hem çıktığımız kongre, sempozyumlar veya sizin kanalınız gibi farklı kanallar, farklı platformlarda. Yani e, şöyle diyeyim, cevap güzel, e, soru güzel. Aslında dün e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanı Sayın Doktor Hakan Fidan e, Mısır'ın Refah sınır kapısına giderken tırnak içerisinde güzel bir cevap verdi onlara. Dedi ki e, absürt kaçabilir, zaten basına yansıdı ister istemez. E, İsrail'in tasmasını elinde tutanlar tasmasını tutsunlar, bu iş böyle gitmez dedi. Aslında bu sorunun cevabı burada yatıyor. Niye yatıyor dersin? Çünkü artık bu işin sonu yok. Birilerinin İsrail'e, Netanyahu yönetimine dur demesi gerekiyor ki Netanyahu hükümeti niçin durmuyor? Durduğu an yargılanacaklar. Çünkü zaten İsrail'deki yolsuzlukları, İsrail'de yaptıkları ve dünyada Srebrenica katliamından sonra, soykırımından sonra daha doğrusu dünyanın en büyük soykırımı olarak tarih arşivlerine geçecektir Gazze'deki katliamlar. İsrail yönetimi bunun için durmuyor. Durmamasıyla birlikte çok ilginçtir. İsrail yönetimindeki Dışişleri Bakanı da habire Türkiye Cumhuriyeti Devleti yetkililerine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne laf yetiştiriyor. Bunların durması için bugün Türkiye'de en üst yetkili olan Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Doktor Hakan Fidan Refah sınır kapısında gereken cevabı vermiştir. Ve bu cevap uluslararası basında da uluslararası kamuoyunda da gündem oluşturmuştur ve oturmuştur. Aslında cevap Pentagon'adır. Birçok sorunun cevabında hep Pentagon'a değindi. Çünkü bir gerçek var. Amerikan siyasetinde yöneten Pentagon'dur. Pentagon'dan habersiz, biraz önce dediğim gibi dünyada kuş uçur, uçur, uçmazken İsrail yönetiminin de dur demesi gereken yerin merkezi Pentagon'dur. Washington değildir. Bak çok can alıcı bir şey söylüyorum. Pentagon'dur diyorum. Beyaz Saray değildir. Çünkü Beyaz Saray olsaydı Biden çoktan durdurabilirdi. Güçleri yok. Beyaz Saray durduramıyor. Hatta başkan adaylarından Trump bile durduramıyor. Şu anda o sözü veremiyor. Yani seçim seçim popülizmi yaptığı için değil. Veremiyor. Çünkü e, ipler kimin elinde? Pentagon'un elinde. Pentagon dur dediği anda Benjamin Netanyahu ve onun yönetimi ve İsrail'in e, soykırımcı devleti duracak. Durması lazım. Çünkü iş iyiye gitmiyor. Hakikaten iyiye gitmiyor. Bölgesel bir savaştan üçüncü bir dünya savaşına gitmesi popülizm değildir. Benim diyeceklerim bunlar.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şu e, Melisa Hanım, e, tekrardan beni davet ettiğiniz için şeref verdiniz.
Ne demek?
Şahsınıza ve kurumunuza çok teşekkür ediyorum. Şunu eklemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti müktedirdir ve kudretlidir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sorunuzda bağladığı soruya minvalen şunu da eklemek istiyorum. Sakın ola ki değil İsrail, başka ülke ve devletler Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin stratejik kurumlarının sabrını sınamasınlar diye tamamlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Peki. Bizler de teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.